Arkadaşlar, bugün European War 4 Nopolice oynuyoruz. Bugün pardon, yanlış yere gittim. Bugün sizlerle kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. En son şekilde. Evet, devam edelim. Amerika 1812 serimize devam ediyoruz. Bayağı bir ilerlemişiz. Bu İngiltere'yi bayağı büyüttük gördüğünüz üzere, bayağı bir hatta büyütmüşüz. Ve burayı güçlendireceğiz. Bütün bu dünyayı ele geç. Ondan sonra diğer serimize başlayacağız. Arkadaşlar, bir de bu kanalıma abone olmayı unutmayın. Çok yani kanalıma abone olun, daha çok video çekmeye teşvik ediyor. Lütfen abone olmayı unutmayın. Çok sevinirim abone olursanız arkadaşlar. Buradan teşekkür ederim anlayışınız için. Evet, neyse. Tur atlayalım, zaten yapacak bir şey yok fazla. Komutanım çok güçlü bir komutan. Şunu hemen. Oha, sen nasıl cüret edersin benim topraklarımı yiyeyim? Tamam. Yuh, gel gel, içime gel tabii. Şimdi ben buraya bir ordu göndereceğim. Amerika'yı yok edeceğim. Sinirlendim. Sinirlendim. Evet. Of abi, of of. Bu New York'u ele geçireceğim. Yoksa Amerika düşmeyecek. Ben de bu tur atlıyorum. Ne bekliyorum vallahi bilmiyorum. Hızlı hızlı geçmeye çalışıyorum ve geçtik. Ekonomik bakımdan bayağı güzel nakit geliyor yani. O konuda sıkıntı yok yani, sınırlarımızı da koruyalım. Buradan açalım. Böyle. Sen reis buralara gel. Bunları yok alacağız. Buradan da asker çıkartma yapmam lazım ki burayı da güçlü kılalım. Bunun için 120 anahtar lazım. Bunu da açarız yani. Sıkıntı yok. Ondan sonra bunları öldür bakayım. 50 zarar verdin. Süper bir zarar verdin. Çok güzelsin. Adamsın. Adamın dibisin.
Hemen bu ordulara zarar vereyim. Çok güzel zarar verdin. Adamsın. Keşke başka zarar da versin de. Ben buradaki ordularımı çekiyorum yavaş yavaş buraya. Hemen atlı birimimi de alalım şuraya. Sonra burada tanımı alıyorum. Buraya atıyorum. Buradaki askerlerimi buraya hemen bayağı bir ordu gönderdim buraya. Güçlendi bura. Yenilmesi imkansız yani. Buradan yürüyeceğiz Amerika'ya. Washington var mı? Vardı herhalde ya. Amerika'da şöyle bir baktığımız zaman aynen vardı, ben hatırlıyorum. New York. Alacağım bu şehri. Oranın fatihi ben olacağım. Evet. Heh, şunlara saldır. Abi. Ne kadar zarar o kadar kar. Ondan sonra bakalım bizden başka ne yapıyormuşuz? İngiltere gemilerini şuraya bu adamı yolla. Limanı ele geçirmemesi lazım. Buradaki kompanyayı kaçırıyoruz. Buradan kaçırmam lazım. Toprak bütünlüğünü alacağım buraları. Yani limanlarına dokunmasın yeter. Limanlara dokunursa ben sinirlenirim. Evet. Buradaki askeri birimi de yok etmeye çalışacağım arkadaşlar. Burada asker de bayağı fazlalaştıracağım. Buradaki köylü yerleri geliştir. Ondan sonra iletecek bir şey kalmadı herhalde ya. Değil mi? Değil mi kanki? Ne diyorum oğlum ben? Her neyse. Bir bu turda atlayalım arkadaşlar. Oğlum bir git. Siz gideceksiniz ya. Başkası gelecek ama kanka. Bayağı güçlü ordu getireceğim, bekle. Sen sıkıntı. Bekle bekle. Sen sıkıntı etme kanki. Evet. Hadi bizi af, ben unutuyorum hep ya. Hadi. Hızlı hadi abi ya. Beni bir daha oraya ne gönderiyor?
Böyle gelelim, yol açalım abi. Sen şuna saldır ya. Bunca anlar zaten yeter. Sen zaten fazla önemlisin. Şunlara saldır. Tamam, bu gitti abi. Tamam, çok güzel. Komutanım. Benim sevgili komutanım. Onu da yok et. Tamam. Güzel. Tamam. Şunu yok et. Tamam. Oh süper. Ondan sonra buradaki askeri birimimi buraya alıyorum. Komutan sen buraya, sen asker buraya, sen de buraya, sen de buraya, sen de buraya. Tamam. Buradan bir askeri birimimiz var. Bunu da buraya alacağım. Unutuyorum. Hep buradaki askeri birimi. Şunları da ooo saldır abi. Bunlar ilerliyor. Kötü olur bu ilerlemesi. O zaman ne yapacağız? Komutana saldıramayız. Ama şöyle yaparız. Abi bir insan ne kadar 10 zarar verebilir mi ya? Tabii ki buradan askeri birim de çıkarmam lazım. Yedek askeri birim. Bunları da buraya alacağım. Bu askeri birimine. Bu kadarlık yeterli sanırsam. Şöyle yanına destek kuvveti olarak Aziz Allah ezan okunuyor. Evet, yolluyorum arkadaşlar. Bunları hemen bir şey inşa ettirelim. Tamam. Tamam. Bunlardan ben veriyorum şöyle. Alışmış elim. Şimdi başka. Ha, benim gemim nasıl yok mu oldu? Abi benim gemime ne oldu? Buradaydı. Yok, diğer tarafta mıydı? Oğlum o gemi yok olur nasıl diyor orada. Oğlum nerede lan bu? Hı. Burada olmalı. Buradan zarar vereceğim. Bir tane gemi çıkaracaktım. Unuttum. Gemi çıkartmamız lazım arkadaşlar. Ve buraya yavaş yavaş gelelim. Buradaki askerleri öldürelim. Köyleri alalım. Ondan sonra Zar buradan nasıl kurtulacağımız Allah kerim. Buraları şuradan çıkmamız lazım. Ondan sonra ben buradaki gemileri çoğaltacağım. Donanmamı güçlendireceğim. Arkadaşlar ondan sonra güçleneceğiz, saldıracağız her yere. Evet. Buradaki askerlerim burada kalsın. Tamam. Tur atlayabiliriz. Kaç dakika olmuş arkadaşlar? İzninize bakıyorum. 9 dakika. Ben biraz daha çekmek istiyorum. Oğlum vurma onlara. Bekle sen. Çabuk çabuk ya, ben hani unutuyorum. Hadi abi hadi. Kendini geliştiriyorsun ama Amerika. Ben senden çok daha gelişeceğim. Görürsün. Buradan vereceğim bunu. Ondan sonra attı bir bilelim. Bir zarar verir, 4 zarar verir dedim. Demesem de. Burada herhalde yok olacak. En azından şerefi diyor. Biz ölürüz ama yerimize başkaları gelir. Kim bakalım bilin. Mustafa Kemal Atatürk. Demek. Çok güzel bir sözünü beğeniyorum Mustafa Kemal Atatürk'ün. Bu sözünü çok beğeniyorum. Biz ölürüz ama bizim yerimize başka komutanlar gelir. Oğlum nasıl bir... Lan yürü yürü. Manyak mısın komutana? Ordu birimi de bayağı yüksekse bu da çoktansa. 395 seviyesi. Bu bizi gebertir oğlum. Ne diyorsun sen? Bir de arkadaşlar save alalım unutmadan, ben save alıyorum. Hemen alalım. Aha, bunları yok edeceğiz. Burayı alacağız. Takviye birlikleri buradan göndereceğiz. Bu Amerika'daki komutanları yok edecek. Ondan sonra bir şeylere bakarız işte. Bayağı bir uzun olabilir belki.
Buradaki atlı birimlerimiz saldırın buraya. Oğlum nasıl? Sen. Kanka sen buraya gel. Ha, adama hem zarar vermiş olur. Çok güzel zarar verdim. Aa, hayranım sen. Oğlum siz nasıl zarar veriyorsunuz ya? 3 kişi bir adama dalamıyorsunuz ya. Helal olsun. Ben unutmadan şuradaki yerden askeri birim çıkaracaktım. Arkadaşlar ben bunu çıkarmak istiyorum ya. Şu şey. Şunu hiç denemedim. O yüzden onu çıkartmayı düşünüyorum. Müsaadenizle. Böyle zarar verin. Zarar vere vere gideceğiz arkadaşlar. Buradan kaçacağız. Tabii şunu alalım. Ve buraya da bir tane şey inşa edeceğim. Bu toprağımı bir tane bundan inşa edeceğim. Ne 3 tur yapılır buraya. Yapılmasını bekleyeriz. Sıkıntı değil o. Şimdilik de turu atlayalım. Bir hemen video kontrol edeyim. 14 dakika olmuş. Biraz daha çekelim arkadaşlar. Tamam, bu ordu şey kazandı falan filan, hemen hızlı falan filan, Inter Milan. Hızlı hızlı abi. Bir arkadaşlar bundan önce hemen Google Play bağlantı yok hatası videosunu attım. Onu da beğendiyseniz sevinirim. Sen hemen şöyle ne yapacağız? Şöyle. Sen ne yap? Şöyle toprak parçamızı al. Sence bu öldürür kanka. Oğlum adam bir vurdu. Şaftın kaydıyım. Şöyle ordularımı gönderiyorum. Yavaş yavaş geldi. Kanka. Gebereceksiniz. Adam olun oğlum. Oha, bu piçe bak.
Oğlum ne yapacağız? Bu adamı yenmek için bu kaleyi de kullanır. Yok, kaleden gel atla. Buraya gel. Gel gel. Bir sürü atlı birimleri buraya çekeceğiz ki anca öyle yenme şansımız var. Yoksa bayağı adam kaybedebiliriz arkadaşlar. Gitti yani, bu da gitti yani. Düşünün, yedik yani şeyi, anladınız siz. 91 oğlum nasıl veriyorsun lan? Ver şu adama da. Adam gibi 28 ne, nasıl veriyorsun? Oğlum bunlar var ya, burayı şey yapsın. Oo, fısıt olur. Hemen tur atlıyorum. Hızlı şekilde hadi abi, hadi hadi. Hadi. Hadi abi. Evet, tamam, ekonomi bakımdan 504 olmuş. Çok güzel. Olalım. Ne yapıyorum? Komutan. Benim komutanım. Sadık komutanım. Oğlum nasıl zarar vereyim? Gel. Şimdi bunun zararına bak, bunun zarar. Zarar veriyor musun sen? Hiç, hiç verme daha iyi. Komutan aldığıma pişmanım. Git hadi. Tamam. Yok ol. Heh, buna da bir verelim. Tamam, o da gitti. Gitmedi mi lan? Nasıl gitmezsin oğlum? Oğlum nasıl gitmezsin lo? Heh, git yani. Git. Gider misin? Arkadaşım. Buraya bir şey yapmayı manken mi yoksa? 100 neyse. Neyse. Evet. Bir save alalım arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. Ben şöyle alıyorum şu 3 kaydımı. Evet, ne kadar olmuş ben bakıyorum. Video saatlerini fazla. Ah.
Bir 20 dakika olur ya herhalde video. <clears throat> Evet, şunu geliştirelim. Şunu da geliştirmek istiyorum. Güçlensin yani. Hepsini geliştirmek. Hele bu komutanım var ya, buna tamam param bitsin. Yeter ki buna çalışalım. Heh, şimdi şu gemiyi çıkarmak istiyorum. Lütfen 200 ol ya. Biraz çaba harca lütfen. Hızlı bir şekilde tur atladım. Abi nasıl 200? Deli etme beni. Oğlum bizim başkent nerede lan? Bura mı? Aynen. Ne diyor? 30'a 50. Ver abi. Lan Allah belanı versin. Ver. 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 Allah para bitti. Ver. Lan zararlı ver. Gidiyoruz. Bilerek tur atlıyorum arkadaşlar. Kafayı taktım, o gemiyi alacağım. Bu tur şöyle o gemiyi alacağım. Buraları koruyacağız. Ondan sonra buna... Oğlum siz benim komutanımı yenemezsiniz. Ama video uzun oldu ya. Aynen abi, çok uzun oldu. Bayağı uzun oldu ya. Komutan da orospu. Fahişe niye buraları alıyor? Alma buraları. Niye alıyorsun oğlum sen? Oğlum lan niye bu kadar fazla zarar veriyorsun? Biz sana niye o kadar veremiyoruz çözemedim. Her neyse. Buradaki durumumuz yani işler acısı. Boktan bok yani, o kadar söyleyeyim. Buraları al. Buraya gel. Buraya gel. Ama şöyle yapacağım. Ne olur ne olmaz herhalde veremiyoruz. Nasıl buna verseydik iyiydim. Evet. Herhalde bir tur daha atlayalım. Video çekesim var ya. Çok şey. Atla atla abi atla. Hızlı. Tamam. Çok güzel. Hemen o gemiyi çıkaracağım. İyi gider misin?
Bir git. Şu gemiyi çıkarayım. Bunu götüne sokacağım, tamam mı kanka? Arkadaşlar hemen bu şeyim ve o bugünlük bu kadar deriz. Yenmem lazım. Hadi abi. Biraz hızlı zarar. Fazla zarar verin. Hızlı diyorum. Hadi hızlı değil. Hadi abi ya. Şunu nasıl yenemiyorsunuz? 18 sana ne ya? Hiç verme daha iyi ya. Bizim buradaki şeyimizi ne yaptılar lan bunlar? Üf, nerede ya? Şimdi 2 saat onu araştır. Yıktınız değil mi? Ananızı avradınızı var ya. Ben buraya şimdi sinirlendim. Ben buraya donanma çıkarmayacağım. Düşünme sen öyle. Hiç düşünme. Bekle. Bekle. Ben buradan hayvan gibi asker basıyorum. Senin üzerine yürümüyorum. Hadi bakalım. Yürü. Kuş kafalı. Kuş doyuyor. Bir daha bir daha asker gönder, ne oluyor? Son zararlarımız. Şöyle alalım her yeri. Ben de almaktayım, adam çok güçlü diyorum ya. Adam seksi yani. <laughs> O anlamda. Ben buraya yardımcı olayım. Bura işler acısı durumda. Şöyle gel, böyle yap yani. Böyle daha mı? 35. İyi iyi. En azından zarar verdi. Tamam, bu da gitti. Bunu buraya keşke yollayabilsek. Bunu buraya yolladık. Bunu da buraya yolla. Tamam, buradan asker çıkarıp buraya yollayacağım. Para dök. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şunları bir bitireyim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi de. Bay bay. Ya hep yanlış yere giriyorum.